Gemi battı. Sadece bir kişi kurtuldu. Sahilde gözlerini açtı. Günlerce Allah Azze ve Celle dua etti. Baktı ki ne gelen var ne giden var. Sonra o gemiden artan parçalarla kendine bir ev yaptı. Su almak için de diyor uzak bir yere gidiyordu. Bir gün diyor su almaya gitti. Geri döndü geldi, baktı ki kulübe de yanıyor. Evi yanıyor. Başladı isyana. O isyanla uyudu kaldı. Bir korna sesiyle uyandı. Baktı ki sahile bir gemi yanaşıyor. Gemiye bindi. Bir müddet sonra dedi ki ya siz benim burada olduğumu nasıl haber aldınız deyince oradakiler dedi ki sen dün bize dumanla haber verdin ya. Şimdi onun için Allah Azze ve Celle diyor ki hoşlanmadığınız şey sizin iyiliğinize, sevdiğiniz şey kötülüğünüze olabilir. Siz bilemezsiniz diyor. Allah bilir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. O sabredenler kendilerine bir bela geldiği zaman galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun derler diyor ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı Mısır'a sultan eden neydi? Değil mi? Onun merhalesiydi. Eğer kuyuya atılmasaydı, köle olarak satılmasaydı Mısır'a sultan olur muydu?